Şimdi her şeye deprem deme. Ondülasyon normalde bununla bu aynı seviyedeler.
Aynı düzde. Hı hı.
Çökünce otomatik olarak şey yapılı taban da en çok katmanı var şurada. Özellikle kireçli bir sıvı var. O sıvı. Şimdi içinde bulunduğumuz yapının tabanı e, tamamen e, önce kireçle sonra boyalarla sıvanmış ya da boyanmış. Bunlar da e, önce e, turuncu renkli, farklı yerlerde daha net görünüyor ama burada da özellikle vişne çürüğüne yakın renkli bir boyama var. Bu da e, Çayönü'nde konut ya da haneden ziyade kamu ile ilgili, kamusal bir alanla ilgili bir özel yapının olduğunu gösteriyor. Çünkü e, Çayönü'nde çok harcayalen bir durum değil. Çayönü'ndeki bugüne kadar bulunmuş ilk defa e, bir e, boyalı tabanı en azından tespit ettik iki bin yirmi beş çalışmalarımızla beraber. Bu yıl e, Mayıs ayında başladık. Mayıs'ın ikisinde başladık kazı e, çalışmalarını, arazi çalışmalarını. Şu anda beşinci aydayız. E, bir altıncı aya kadar da devam edeceğimizi öngörüyoruz şu anda. E, Çayönü, e, Kuzey Mezopotamya'nın Anadolu'yla kesiştiği e, dağlık alanın içindeki bir ovalık alanda önemli bir yerleşme. Birçok ilki barındırıyor. Bunlardan bir yerleşik hayata geçiş, tarım, hayvancılığın başlangıçları, madencilik açısından dünyadaki başlangıç noktalar, noktası. Ee, onunla beraber taş işçiliği, mimarideki özellikle dikdörtgen yapılı evreye geçiş aşamasıyla beraber çok önemli bir nokta. İki yıldır da çalıştığımız alanda özellikle ilk Tunç Çağı verileriyle de e, Çayönü Tepesi'nin çok güçlü bir veriye sahip olduğunu, özellikle kuzey alanda e, bu konuda çalışmalarımızı yapıyoruz. Yaklaşık sekiz yüz metrekarelik bir alanda bu çalışmalarımız devam ediyor. Bununla beraber bu sene ilk defa başladığımız e, doğu, doğu alanda da yaklaşık dokuz yüz metrekarelik bir alanda e, çalışmalarımızı başlattık orada da yeni kazılar olarak. E, bu yapıyı e, daha önce kazmıştık. E, bir özel bir nitelikte olduğunu fark etmiştik ama çok yüzeye yakın olduğu için e, çok detaylı çalışmalar yapamamıştık. Bu sene biraz bu çalışmalara da ağırlık verdik. E, ağırlık vermemizin neticesini de aslında alır, hemen aldık. Çünkü e, bu yapı en azından iki evreli bir yapı. E, batı tarafındaki duvarlar daha orijinal duvarlar. Doğu taraf sonradan yeni e, eklenmiş duvar e, duvarları görüyoruz. Ama bizim için asıl önemli nokta da bu yapının e, en az üç dört defa, e, şu an için dört, dört, dört aşamasını belirleyebildik ama tabii mikroarkeolojik e, analizlerle bunun sayısını da artıracağız. En az dört defa e, sıvandığını ve boyandığını biliyoruz. E, oldukça geniş alanlarda bu boya izlerini ve taban izlerini tespit ettik. E, iki ya da üç mikro milimetrelikte bir boya kalıntısı var. Bu boyada e, Turuncu renginden vişne çürüğü rengine kadar kırmızının bütün tonlarını görüyoruz. Şu anda e, önemli bir buluntunun eşiğindeyiz. E, bu aynı zamanda kronolojik açıdan da çok değerli. Çünkü Çayönü'nün asıl kritik aşaması olan e, milattan önce yedi bin altı yüzler, yedi bin beş yüzlerdeki evreyi de bize e, yaşam modelini anlatması açısından, yani günümüzden önce dokuz bin beş yüz yıl e, önceki insanların nasıl bir yaşama ait olduğunu e, tanımlaması açısından da değerli bir bilgi. E, şimdi içinde bulunduğumuz, hemen önünde bulunduğumuz e, bu kamusal yapının, e, özel nitelikli yapının e, günümüzden önce dört, e, dokuz bin beş yüz yılına ait olduğunu şu anda öngörüyoruz. Önünde bulunduğumuz yapı Çayönü'nün diğer e, konutlarından ve evlerinden, barınaklarından farklı olarak kamuya ait bir yapının önündeyiz. Herkese ait bir yapı, herkesin ortak kullandığı bir yapı. Muhtemel bu yapı topluluk için bir toplantı e, alanı ya da topluluğun bir e, ortak etkinliklerini yaptıkları bir alan e, olabileceği gibi e, başka özel amaçlar için de ya da ritüeller için de olabilir. Ancak şu an için bu, buna, buna dair bir bilgimiz yok. Ama tek bildiğimiz nokta bunun bir ev olmadığı, bir kamuya ait, yani topluluğa ait, o dönemi, yani dokuz bin beş yüz yıl önce yaşayan topluluğa ait e, bir ortak kullanım alanı olduğunu söyleyebiliriz. Her evde bu boya yok. Çayönü'nde boyalı bir tabanı halen bulunmuş değil. Ee, en önemli en önemli yapısı terazi yapısı, e, mozaikli taban. E, şu andaki bulunduğumuz yapıda hemen terazi yapısının yanında hem yakın olması hem de boyalı olması ile ilgili e, bu kanıya bu, bu, bu yorum yapabiliyoruz. Evi gösteren e, ya da haneyi gösteren herhangi bir verimiz yok. E, özellikle boya tabanı ile beraber de bunun e, özel ve kamusal olma şeyi daha ön plana çıkıyor.